Herkesin bir yuvası var şu hayatta. Burası sadece bir mahalle değil, bir alemin adıdır.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kuruş dizisinin son dakika haberi, İçeride'nin Davut'u, Çukur'un Aliço'su Rıza Koçoğlu Ay Yapım'la sözleşmesi uzattığını sizlere söylemiştik. Üç Kuruş dizimizin teklif gittiği, teklife sıcak baktığını sizlere bildirmek istedik. Rıza Koçoğlu dizimizde komiser yardımcısı rolü için teklif gitti ve teklifi değerlendirdiğini, görüşüldüğünü söyleniyor. Rıza Koçoğlu son olarak Çukur'da büyük bir beğeni toplamış ve Üç Kuruş dizi için teklif gitmişti. Bundan yana da Çukur dizisinin Metin'ine Meke'ye de teklif gitti ve teklife sıcak baktığı öğrenildi.